Evet sevgili gençler, yeni bir konu, her yüreğe nakış gerek. En kısa cevapları vermeye çalışacağım. Siz istediniz arkadaşlar, kısa cevapları yazınız dediniz. Bundan sonra mümkün olan en kısa cevapları bu kanalda bulabilirsiniz. Sizi yormadan, üzmeden, sıkmadan siz de yorum yazıp videomu beğenip abone olacaksınız. Ve her isteğinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Takımını yazabilirsiniz. Nereli olduğunuzu yazdı, adınızı, yaşınızı yazın. En üstte sabitleyeceğim arkadaşlar. Özellikle şu anda Galatasaraylılar önde gidiyor. Fenerler ve Beşiktaşlar Galatasaray'ı geçebilecek mi bakalım. Evet. Her yüreğe nakış gerek. Şurada üç tane hazırlık sorusu var. Önce bunları yapalım mı kısa cevaplarla? Hadi bakalım yapalım. Sonra diğer etkinliklere geçelim. Kızımız burada oturmuş. Nakış örüyor. Dedesi de onu görünce mutlu oluyor. Bakalım. Üç tane sorumuz var sevgili gençler. Uygun bir kaynak ve materyallerden merhamet, vefa ve yardımseverlikle ilgili elde ettiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Tamamen size bağlı, şu şekilde yazdım ben. Bir, bu değerler insanların birbirine saygı duymasını, zor zamanlarda destek olmasını ve toplumu güçlendirmesini sağlar dedik. Ne bunlar? Merhamet, vefa, yardımseverlikle ilgili elde ettiğiniz bilgiler. Ha, bu bilgiler nedir? İşte insanların birbirine saygı duymasını, zor zamanlarda destek olmasını ve toplumu güçlendirmesini sağlar. Bu bilgileri elde ettim, sizlerle paylaştım. İkinci sorumuz ne diyor? Örgü ve dikiş gibi el işi yapan büyüklerimize bunların nasıl ve niçin yaptıklarını sorarak arkadaşlarınıza anlatın diyor. Şu birinciyi yaptık, şu ikinci, şu ise üçüncü olacak sevgili gençler. Evet, iki. El işleri hem ihtiyaç hem de hobi olarak yapılır. Büyüklerimiz bu işleri severek ve sabırla yaptıklarını söylüyor ya da söyler şeklinde kısaca cevaplayabilirsiniz. Geçelim mi üçüncü sorumuza? Evet. Siz hangi el işi nakışı yapmak isterdiniz ve niçin? Nakış yapmak isterdim çünkü sakinleştirici ve güzel bir uğraş olduğunu düşünüyorum. Maket de olabilir, ağaç işi de olabilirsin, onları da yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunları yapabilirsiniz. Heykel olabilir. Lütfen siz bunları yapın. Evet, şöyle videoyu durdurup yazın. Ben bir sonraki sayfayı hazırlayacağım. yüz kırk ikinci sayfada beraberiz tekrar arkadaşlar. El işi, nakış işi sayfamız biliyorsunuz, parçamız. İstediğiniz kadar kısa yazıyorum artık. Çok kısa, uzun yazıyorsun diye şikayet ediyorsunuz, kızıyorsunuz bana. Ben de sizin dediklerinizi, yorumlarınızı çok dikkate alıyorum. Lütfen isteklerinizi yorumda nasıl yapmam gerektiğini yorumlarda söylerseniz isteklerinizi mutlaka ve mutlaka dikkate alıyor. Ona göre cevaplıyorum arkadaşlar. altı tane sorumuz var birinci etkinlikte. Ha, adınızı ve takımınızı yazmayı da unutmayın. Hangi takımlısınız bakalım.
Ihlamur ağacı Ayşenur için ne ifade etmektedir? İşte e, pardon ifade etmektedir. Birinci sorunun cevabı istediğiniz kadar kısa olmuş mu cevaplar? Elbette ki olmuş, değil mi? Onun için serinlik, huzur, güzel kokuların olduğu güzel bir yer olarak ifade ediyor. İkinci sorunun cevabı şaşırmış ama sonra sevinmiş ve onu takdir etmiştir. Üçüncü sorumuzun cevabı sevgi, saygı, merhamet, yardımlaşma, temizlik ve dürüstlük. Dördüncü soruda ne diyor Ayşenur'un dedesi Ayşenur'a hangi toplumsal sorumlulukları hatırlatmıştır? Bakalım. Ha, üçüncü soruda şu da var. Çünkü insanların bu güzel duygulara ihtiyacı vardır. Nedenini de soruyor çünkü. Dördüncü soru hangi toplumsal sorumlulukları hatırlatmış dedesi? Cevap dört. İyi insan olma, güzel davranışlar sergileme, topluma faydalı olma gibi sorumlulukları hatırlatmış. Beşinci soru, nakışla hangi duygular arasında ilişki kurulmuştur? Nakış işlemek ile güzel duygular işlemek arasında evet bağ kurulmuştur, ilişki kurulmuştur değil mi? Nakış işlemek ile güzel duygular işlemek arasında ilişki ya da bağ kurulmuştur. Altıncı sorumuz, he, çünküsü de var arkadaşlar beşinci sorunun. Çünkü bez süslemek gibi kalbi de güzel duygularla süslemek gereklidir. Onları yazdım. Siz de yazarsınız aynısını. Altı. İnsanlar arasında sevgi, saygı ve güveni arttırır. Sorumuzun cevabı. Peki sorumuz ne? Metinde söz edilen duyguların sizce insan ilişkilerine nasıl bir etkisi olur? Açıklayınız demiş. İnsanlar arasında sevgiyi arttırır, saygıyı arttırır ve güveni arttırır değil mi arkadaşlar? Sözü edilen bu duygular bunları yapar. Evet, ilk altı sorumuzu cevaplandırdık birinci etkinlikte. Oldukça kısa. Umarım bu sefer kızmazsınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Daha da kısaltayım mı? Ayıp olur daha kısaltırsam değil mi? O kadar da olmaz aman. İkinci etkinlik. Metin, metnin ilk görselini ve metinde alınan aşağıdaki paragrafları inceleyiniz. Şundan bahsediyor. İlk görseli, metinin en başındaki o uzun yazı ve bunu inceleyiniz diyor arkadaşlar. Paragraftaki ıhlamur ağacı ile değerlerimiz arasında nasıl bir ilişki kurulabilir? Defterinize tahminlerinizi ifade ettiğiniz bir paragraf yazınız. Ben paragraf yerine bir cümleye sığdırdım bunu arkadaşlar. Nesiller boyunca korunan, aile bağlarını güçlendiren önemli bir değer olarak görülür. İşte gördünüz mü değerler arasında nasıl bir ilişki kurmuş? Nesiller boyunca korunan, aile bağlarını güçlendiren önemli bir değer olarak görülür ıhlamur ağacı. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki adımları uygulayın, metnin içeriğini değerlendirin diyor arkadaşlar. Uygun ölçütü bulun diyor. Ölçütler ne? Gelenek, görenekler, yasalar, dini inançlar ve evrensel değerler. Ben evrensel değerleri seçtim bu metnin içinde. E, diyor ki belirlediğiniz ölçütü en iyi e, insanın sahip olması gereken özelliklerin Birkaçını aşağı yazınız. Evrensel doğruları benimsemiş bir insan şu değerlere sahip olur arkadaşlar. Sevgi, saygı, bunlar hep evrenseldir. Merhamet, dürüstlük, yardımseverlik ve hoşgörü. İşte sahip olması özel gelme, e, sahip olması gereken özellikler bunlardır. Evrensel doğrulara sahip bir insanın sevgili gençler. Şimdi üçüncü etkinliğimizde başka bir metin var. Metni inceleyin diyor. Ayşenur'un dedesinin ona verdiği öğütleri inceleyiniz. Bu öğütlerde hangi özellikler vurgulanmıştır? E basit, defalarca tekrar ettik değil mi? Hangi e, değerler vurgulanmıştır arkadaşlar? Öğütler arasında hangi özellikler var? Sevgi var, merhamet var, vefa var, yardımlaşma, temiz kalplilik, güzel davranışlı olmak gibi öğütler ve davranışlar var. Sizler de bunları aynen yazınız. Evet, ben sayfamı burada bitirdim arkadaşlar. Siz de yorumlarınızı esirgemeyin. Bir sonraki sayfayı hazırlıyorum. İsterseniz daha da kısaltayım. Kısaltayım mı daha? Yazın yorumlara bakalım. yüz kırk ikiyi bitirdiniz. yüz kırk üç, yüz kırk ikinin biraz devamı, etkin, üçüncü etkinliğin devamı biraz yüz kırk üçte var arkadaşlar. Burada incelememizi ölçütle karşılaştıralım diyor. Ayşenur'un dedesi ona verdiği öğütleriyle belirlediğiniz ölçütleri karşılaştırıp bu öğütlerin verme, verilmesinin doğru olup olmadığını belirleyiniz. Ulaştığınız sonucu yazılı olarak ifade ediniz. Şu şekilde yazdım. Dedenin ölçütleri sevgi ve merhamet gibi evrensel değerlere dayanıyor ve doğrudur. Metindeki davranışlar da bu değerlere uygundur şeklinde kısacık bir paragraf, bir yazı yazdım sizin tam da istediğiniz gibi. Geçelim dördüncü etkinliğe. Dördüncü etkinlikte aşağıdaki paragrafı okuyunuz diyor. Verilen atasözleriyle kalıplaşmış sözlerin anlamlarını karşılık gelen kavramları paragraftan bularak örnekteki gibi yazınız. Okudum ve örnekteki gibi yazdım arkadaşlar. Çam sakızı çorba armağanı zaten vermiştik kitabımız hediyeleşmek. Su küçüğün, söz büyüğün, saygı. Bir el bir eli yıkar, iki el bir yüzü yıkar. Yardımseverlik. Kalp kalbe karşıdır. Bu ne ifade eder? Sevgi değil mi? Sevgi. Aslan yatağından belli olur. Temizlik ya da temiz olmak. Evet, bu atasözleri bu kavramlara karşılık gelir. Siz bunları yazdınız bence. Geçelim. Oldu. İstediğiniz gibi kısa oluyor değil mi cevaplar? Tamam, o zaman siz de takımınızı yazın. Burada bir dedemiz var. dört yüz ifadesi var. dört tane yüz ifadesi var arkadaşlar. Okuduğunuz metinde torununun nakış işlerini gören dedenin yüz ifadesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? İşaretleyiniz. Kitabın en başında hani nakış parçası var ya, kız Ayşenur hani ağacın, ıhlamur ağacının altına oturmuş el işi yaparken, nakış yaparken dedesi de onu görüyor ve gülümsüyor. Hangi surat ifadesi var orada? Şu birinci değil mi? Surat ifadesi bu arkadaşlar. Evet, bunu da yaptık. Geçelim. Konuşmamızda duygularımızın yüz ifademize yansıması karşımızdakini nasıl etkiler? Açıklayınız. Kısaca sizin istediğiniz gibi üç cümleyle açıkladım. Yüz ifademiz duygularımızı gösterdiği için karşımızdakini bizi daha iyi anlamasını sağlar. Mutlu yüz iletişimi olumlu etkiler. Olumsuz yüz ifadesi ise karşıdakini gerer veya üzer şeklinde kısa bir cevap verdim. Başarılar diliyorum. Hadi bakalım bir sonraki sayfaya geçelim.